Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Kimsin lan sen?
Asıl sen kimsin lan?
Kimsin lan? Kimsin lan? Tutmayın lan.
Abi dur ya.
Tamam, tamam oğlum, tamam, tamam.
Tutmayın beni ya. Ya bir dur.
Tamam.
Dur.
Lan oğlum.
Yolun ortasında dikiliyor ya.
Hop birader.
Ne var lan?
Oğlum artistlik yapma, kralını görürsün ha.
Ha.
Gel lan buraya.
Hadi gel lan. Gel hadi. Gel. Hadi gelsene.
Oğlum bak git.
Lan gel. Ne yapacaksın? Gel.
Oğlum bak git.
Bak ben sana diyeyim ha. Sen bu Melih'in arkasından çok fazla konuşma. Onun arkası bayağı sağlam. Ben sana diyeyim.
Lan oğlum. Benim dayımın oğulları mermiye kafa atıyor lan. Melih kim? Birader 2 dakika bir gelsene.
Gel gel.
Gel sen dışarıya gel.
Gel.
Ne oluyor abi?
Yürü yürü yürü. Gel gel.
Akıllı ol, adam ol, asabımı bozma.
Birader biz Fikirtepe çocuğuyuz.
Adanalıyık lan biz de.
Bak Fırat, dolanıyorsun etrafta. Benim asabımı bozma. Akıllı ol ha.
Aa! Lan oğlum var ya, ameliyat yerime vurdun sen. Bittin lan.
Abicim sen bunu yazmışsın Fırat sabah saat 8'e gelir diye falan. Bu adam hayatta sabah saat 8'e gelmez. Hayatta gelmez abi.
Sen bittin. Çıkışta görüşeceğiz. Bak güzel kardeşim benim. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Seni sürekli uyarıyorum. Ama benim de tansiyonum sürekli yükseliyor. Sinirleniyorum. Anlatabiliyor muyum? Güzel kardeşim. Oğlum. Topunuz bir daha buraya gelmesin lan. Ne? Lan daş yok mu lan daş? Daş yok mu daş?
İş nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Vallahi çok yorulmuyorsun değil mi?
Valla. Yok ya, çok eğlenceli aslında.
Belli zaten böyle bir havan gelmiş, güzelleşmişsin.
Evet, bana çok iyi geldi.
Saçların da böyle çok güzel olmuş ya.
Ay, teşekkür ederim.
Kime boyattın bunu?
Hayırdır birader? Bir durum mu var?
Hasan bu var ya, bunun gibi tipler var ya, tam kof kof. Bunlardan var ya adam olmaz ha. Hiçbir şey olmaz bunlardan. Yalan.
Hasan'cığım bir tutar mısın şunu? Şunu da rica edeceğim kardeşim. Sağ ol. Lan senin ben var ya.
Ya Fırat niye her sabah aynı şey yaşıyoruz ya? Şu arabanı adam akıllı park et ya. Çok mu zor bir şey istiyorum ya abi ya?
Melih sabah sabah belanı benden arama ya. Çek git bakayım.
Abi arabanı düzgün park et. Başka bir şey istemiyorum senden ya.
Abi belanı benden arama ya.
Ne alakası var ya? Arabanı düzgün park et abi.
Etmezsen ne olacak? Melih belanı benden arama, tamam mı? Oğlum belanı benden arama lan.
Harbiden mi diyorsun lan?
Oğlum sorma, aynen öyle olmuş adamlarım.
Vallahi.
Yeğenim. O çöpü oraya atma ya. Lan oğlum hareket yapma bana, ben 3.
Fırat.
kuşak kung fucuyum var ya. Kung fu!
Fırat!
Lan oğlum seni bir daha buralarda görmeyeyim lan.
Görürsen ne olacak lan?
Lan.
Bak Fırat, seni severim, iyi adamsın, akıllı adamsın. Ama bu sana son uyarım ha.
Sen o eli bir indir, sen o eli bir indir.
Aga ne oldu sana ya?
Oğlum var ya, sen bir de onları gör. Haşet et, ah. Patatese döndü hepsi var ya. Ağzına, uf. Burnuna, oh, bak bir çalışmışım, üf, kafa göz gitti. Oh, işte bir iki bizde de bir şey oldu.